Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bütün parçalarımızı tamamladık. Şimdi birleştirme videosuna geldik. Ee, birleştirmeye önce kulaklardan başlıyorum. Diğer parçalarımızı kenara alalım. Kulakları şöyle işaret belirleyicilerimle. Bu arada nasıl dikmek istediğiniz size kalmış. İsterseniz şöyle şu şekilde birleştirip dikenler de var. Biraz daha önde, biraz daha geride, biraz daha bitişik veya ayrık. Yani tamamen sizin kendi tercihinize kalmış. Ben şu şekilde yer belirleyicisini alıyorum. Diğer kulağı da aynı şekilde yerleştireyim. Evet, yerleştirdikten sonra muhakkak bakın, kontrol edin. Yukarıdan duruşuna, yanlardan duruşuna, önden duruşuna, kulakların birbiri arasındaki mesafeye, tepeyle olan mesafesine, her şeye dikkat edin. Bu şekilde yerini belirleyin. Yerini belirledikten sonra ikisini aynı anda dikmem zor olacağı için şu iğneyi batırdığım yeri gözümden ayırmıyorum. Oraya belirleyicimi şu şekilde takıyorum. Bir kulağımı kenarıya ayırıyorum ve ilkini dikmekle başlıyorum. Ucu kötü olmuş. Dikiş yaparken dikkat etmeniz gereken, kulağı şöyle, yani ben o şekilde yapıyorum. Parmağımla sabit tutuyorum. Şöyle arkadan gördüğünüz gibi karşılıklı çıkartıyorum. Sonra kulağın diğer tarafından tekrar bu yandan. Burada bu sefer şöyle yana doğru bir sıra.
Sıkarak devam edin. Kulaklar sağlam olsun. Şimdi şöyle şuradan gördüğünüz gibi karşıya geçtik. Yine sıkıyorum. Aynı şekilde şöyle ipleri geçirdiğim delikler belli zaten. Bir, bir tarafından bir bir tarafından şeklinde yapıyorum. Yine bu tarafa geçtik. İğneyi çıkarabilirsiniz. Evet, dikişimi ben bu şekilde yapıyorum. Bazen iğneyi çekmekte zorlanıyorum. O zaman şöyle küçük bir alet edindim. Tutup bu şekilde çekiyorum. Size de tavsiye ederim. Dikişleriniz daha kolay olacaktır. Kulağın bir o tarafından bir bu tarafından bu şekilde sıkı bir şekilde sabitliyoruz. İlk kulağı yerine sıkı bir şekilde diktim. Şimdi ikinci kulağı yerleştirdim. Yine ikinci kulağı aynı şekilde çevresinden dolaşarak böyle sıkı bir şekilde dikiyorum. Daha sonrasında kullandığım ipi şu şekilde kafanın altından çıkarttım. Şöyle içeride ilerleterek çıkartıyorum ipini. Yani şöyle şuradan dipten batıyorum. Buradan ortadan bir yerden çıkarıyorum. Buradan tekrar batıp dipten çıkarıyorum. Onu da burada düğüm atarak kulağa sabitleyeceğim. Hem video çekip hem bir yandan dikmek zor olduğu için bütün dikiş anını tamamen paylaşmıyorum arkadaşlar. Ama önemli olan dikkat etmeniz gereken hususları size belirtiyorum. Kulakların hizasına dikkat edin. Gözlerden hiza alırsınız. Tepeden bakın, ortadan hiza alın. Yani bu şekilde kulakların dikişini sağlayın. Kulakların dikimini tamamladım. Şöyle altta düğümünü de attım. İpini çok dibinden kesmiyorum. Açılmasını istemem. İki kez düğüm attım. Daha sonrasında gövdeyi dikerken bu ipi dibine doğru şu şekilde iyice saklayıp o şekilde dikişini gerçekleştireceğim. Ee, şimdi gövde ve kolların dikiminden öncesinde kirpiklerini ve burnunun yapımını yapacağım. Bunun için normalde evimde kullandığım siyah bir ipliğin, bunlar böyle ayrılıyor biliyorsunuz. Şöyle bir tanesini alıyorum.
Evet, bu yeterli olacaktır. Bununla da kirpiğimizi işleyelim. Yine gözükmemesi için dipten ilerletiyorum. Şu şekilde. Şöyle üç kirpik yapacağım. Hatta bunu da şuradan çıkarayım. Evet, bu şekilde üç kirpik yaptık. Karşı tarafa geçeceğim. Karşı tarafa geçerken ipin içeride gözükmemesi için yine aynı şekilde kafanın altından çıkartıyorum. Bu tarafta da biraz önce yaptığımız gibi yapıyoruz. Yine şöyle dipten ve üçüncü kirpik. Tamamdır. Kontrolünü sağladıktan sonra yine burada açılma olmaması için düğüm atıyorum. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela burada bunu iki tane şöyle düğüm atalım.
Bunu aynı zamanda kulağın ipiyle de düğümleyebilirsiniz. Yani sağlamlık çok önemli. Olabildiğince böyle çift dikiş, üç dikiş, ne kadar çok düğüm atıp saklayabiliyorsanız o kadar iyi. Bunu da yine kafanın içerisine saklayacağız. Kirpiklerimiz tamam. Şimdi de burnumuzu işleyelim. Burnu da gözlerin tam ortasındaki şu sıraya işliyorum. İki taraftan da sık iğneleri sayarak tam ortada bir nokta belirleyip o şekilde yapacağım. Bunun için elbisemin renginden biraz daha koyu bir pembe seçtim. Bu da tamamen sizin tercihinize kalmış. İpimi hazırlıyorum. Şimdi ortada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Şöyle. Evet, böyle yaptığımızda şu şekilde buradan üç tane, şöyle burada da üç tane delik kalıyor. Tam ortalanmış oldu. Alt nokta da şurası. Bazen tam bu şekilde bir üçgen olmayabiliyor. Onun için de böyle ucu küt olan değil de sivri olan bir iğne yapıyorum. Ve şöyle sık iğnenin ortasından çıkıyorum üçgeni tamamlayabilmek için. Şimdi kontrolünü sağlarım yaparken de eğer bir yamukluk olursa yine o şekilde yaparım. Şöyle şu kadar kalsın. Bunu çıkartabilirim. Bu taraftan da şöyle bütün sık iğnenin deliklerinden çıkıyorum. Ve bunu iki kez yapıyorum. Aralarda boşluk olmasını istemem.
Şimdi burada da burnun altındaki çizgiyi yapacağım. Bunu kontrol edelim. Düz mü oluyor? Evet, düz oluyor. Tekrar buradan çıkıyorum. Tamamdır. Burnu işlememizi de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şimdi başıyla gövdesinin birleşimine başlayacağım. Şöyle şu şekilde tutuyorum. Kollarını daha sonra dikeceğim. Çevirelim. Pembe iple dikeceğim. Ee, tekrar eğer bir problem olursa sökmem gerekirse diye kafada da aynı şekilde ip bıraktım. Ama şimdi gövdedekiyle dikeceğim. Bu şekilde yaptığımda ipin ilk karşılık geldiği noktaya iğnemi bıraktım ve bu şekilde dikişine başlıyorum. Kafanın dikişinde de şöyle göstereyim size de. İğnemi çıkarttım. Şu şekilde, pardon. Bir kafadan alıyorum. İpin çıktığı noktada şu şekilde bir gövdeden. Bunda da sıkarak ilerlemeniz çok önemli. İyice sıkın. Yine kafadan biraz önce gövdeye geldiğim yerden görüyorsunuz buradaki ipi. Şu şekilde sıkmaya devam. Gövde de bir öncekinden.
Bütün vücudu bu şekilde dolaşıyoruz. Yani kafayı vücuda bu şekilde birleştiriyoruz. Atlayarak değil, her seferinde bir önceki çıktığımız yere batarak. Evet. Bu şekilde çok güzel bir dikiş oluyor. Gözükmüyor. Çok sağlam oluyor. Böyle çevresinde dönüyoruz. En son birleştirmeden önce şöyle ufacık bir yer kaldığında oradan yine elyaf koyacağım içine. Başının sağlam olması, sallanmaması için. Böyle etrafını dönelim. Az kaldığında tekrar buluşalım. Gövdeye dikiş işlemini gerçekleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz ipi de içeride ilerlettim bu arada. Şu kadar bir boşluk kaldı. Bu boşluktan ben cımbız yardımıyla yapıyorum. Siz isterseniz makasla ya da elinizle yapabiliyorsanız o şekilde yapın. Şöyle elyaf doldurmaya devam ediyorum. Biraz daha dolduracağım ve dikişi bu şekilde kapatacağım. Bu şekilde kafasının sallanmaması, boynunun sabit durması açısından önemli. Dikişi tamamladım. Son bir şey göstermek istiyorum size. Şu şekilde hem kafada hem gövdede ip bırakmıştım biliyorsunuz dikiş için. İkisini aynı noktadan şöyle şu şekilde çıkarttım. Ve burada buna düğüm atıyorum. Evet. Güzelce düğümünü attım. Şöyle şuradan keselim. Bu ipi de saklamamız gerekiyor çünkü. Evet, iğneye geçirdim. Şöyle bir saniye. Şöyle şuradan aynı delikten batıp başka bir delikten çıkartıyorum. Şöyle boşluk kalmaması da için şöyle düzeltin. Bunu iğneyle de yapabilirsiniz. Ve buradan çıkarttığım bu ipi kesip içeride saklıyorum.
Tamamdır. Şimdi kollarını dikeceğiz. Kollarını da gövdenin iki yanına alarak şöyle boyundan iki sıra aşağıya dikiyoruz. Evet, iğnelerle sabitledim. Bunda da şöyle şu şekilde yandan duruşuna, önden duruşuna bakalım. Evet, yerini belirledikten sonrasında dikişini yapacağız. Kolların dikişi basit. Şöyle bir daha bir kontrol edeyim. iki dedim ama üç sıra daha iyi olacak. Eğer biraz daha yukarıdan yaparsam kolların kenarları çok dışarıda kalıyor çünkü. Şöyle bir, iki, üçüncü sıradan yapalım. Vücuttan batıp çıkıyoruz. Vücuttan kola geçtik. Şöyle hiç sıra atlamadan şöyle de göstereyim. Çıktığımız yer hemen bir yanı. Yine çıktığımız yer hemen bir yanı.
Ve buradan ipi arka taraftan çıkarıyorum. Hatta ben bazen bir iki kez daha e, dibinden ilerletiyorum. Daha sağlam olması açısından. Çünkü çocuklar çekiştirebilirler, koparmaya çalışabilirler bunu. Bir iki kez daha buradan ilerleyin. Daha sonra arkadan bu şekilde çıkarıyoruz ve diğer kolunu da aynı şekilde dikişini sağlıyoruz. Kolların ikisini de dikişini sağladım. Şöyle arka tarafta yine kollardan kalan ipleri tek bir noktadan çıkarttım. Sağlamlığı açısından yine burada düğüm atıyorum. Kesiyorum ve içinden ilerleterek ipi kaybediyorum arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Tavşanımızın yapılışı bu şekilde. Şimdi süslemesi için bir de çiçeklerini yapacağım. Bu videonun içerisinde onu da paylaşacağım sizlerle birlikte.